Çok değerli Sayın Valim, Sayın Vali Yardımcım, Sayın Rektörüm, Kaymakamım, Şehzadeler Belediye Başkanım, Tasavvuf Müziği'nin, Mevlidhanlar Derneği'nin çok değerli başkanı ve yöneticileri, çok saygıdeğer Emniyet Müdürüm, değerli <clears throat> Müftüm ve bugün şehrimize bütün Türkiye'den gelen çok değerli hocalarımız, mevlütanlarımız ve gönülden büyüklerim, ablalarım, analarım, çok kıymetli hemşerilerim, kıymetli basın, geleneksel hale getirdiğimiz bu yıl 24.sünü düzenlediğimiz Hafızlar, Mevlidhanlar Kültür ve Sanat Şöleni vesilesiyle en kalbi duygularımla hepinizi selamlıyorum. Büyükşehir Belediye'miz, Yunus Emre Belediye'miz, Şehzadeler Belediye'miz ve Manisa Mevlidhanlar Derneği'nin işbirliğinde düzenlediğimiz programın organizasyonunda emeği geçen öncelikle herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Birbirinden değerli hafız, mevlütan ve bestekarları şehrimizde ağırlamaktan ayrıca mutluluk duyuyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk.
Kıymetli dostlar, kıymetli hemşerilerim, Hafızlar ve Mevlidhanlar Şöleni Manisa'nın Türkiye'ye kazandırdığı çok önemli bir etkinliktir. Bu güzide programa katkı sağlamaktan mutluluk duyduğumu öncelikle belirtmek istiyorum. Hafız, kelime kökeni olarak koruyan, muhafaza eden anlamına gelmektedir. Hafızlarımız, kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'in muhafızlarıdır. Allah hepsinden razı olsun. Mevlidhanlarımız da Peygamber Efendimizin hayatını ve sözlerini halka aktararak tüm insanlığı İslam'ın güzelliklerine davet etmektedir. Çok değerli Hazırun, Türk İslam kültürünün en güzel şekilde anlatılması, genç nesillere doğru bir şekilde aktarılması ve öğretilmesi hepimizin ortak sorumluluğudur.
Bu tür organizasyonlar sayesinde güzel dinimiz İslam'ın sevgi, saygı ve hoşgörü dini olduğunu anlatma fırsatı buluyoruz. Türk İslam ülküsünün gerçekleşmesi ve Türkiye Cumhuriyeti'nin ilelebet payidar kalması için manevi değerlerimizin göz ardı edilmemesi gerektiğine inanıyorum. Vatanını, milletini, atasını, bayrağını, dinini ve tüm manevi değerlerini tanıyan, seven, koruyan nesiller yetiştirmek için üzerimize düşeni yapıyoruz ve yapmaya devam edeceğiz. Bugün hafızlarımızın ve mevlütanlarımızın günü. Ülkemizin yetiştirdiği hepsinden değerli, birbirinden değerli hafızlarımızın ve mevlütanlarımızın sesleri Manisa'mızın semalarında çınlayacak. Bizleri manevi iklimlere taşıyıp dünya hayatının boş ve aslında tek bir nefesten ibaret olduğunu hatırlatacaklar. Onların bu güzel sesleri ve sözleri gönüllerimizi ferahlatacak, ruhlarımızı dinlendirecektir. Sözlerimi noktalamadan önce Allah'ın izniyle Salı günü idrak edeceğimiz Mevlüt Kandili'nin ülkemize ve milletimize hayırlar getirmesini diliyor. Hepinizin kandilini şimdiden tebrik ediyorum. Bu duygularla bu güzel organizasyonu bizlere hazırlayan ve önceki yıllarda olduğu gibi bu yılda bizleri mest edecek değerli hafızlarımıza, mevlütanlarımıza bir kere daha huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Allah sizlerden ve programın hazırlanmasında emeği geçen başta derneğimiz olmak üzere bütün katkıda bulunan herkese huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Allah hepsinden razı olsun. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Sevgili başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Vefa duygusu insana has bir özelliktir. Özellikle Kur'an'a karşı vefalı olmak gerçekten çok güzel. Ben tabii 2016 yılından beri Anıların İzinde programını yapıyorum. Örnek insanların hayatını ve hatıralarını işliyoruz.
Bunların arasında pek çok akademisyen hocamız var program yaptıklarım arasında. Hocamızın bir tanesi anlattı. Dedi ki ben dedi 16-17 yaşında Kur'an'a başladım. Zahide ebem dedi beni Elif Ba'ya başlattı dedi. Ondan sonra beni Kur'an kursuna gönderdi. Yani daha doğrusu bir evde okunuyormuş. Bir minder dedi. Minderin üstünde oturuyoruz ama jandarma da dedi kapıda geziyor. Peki dedim, jandarma içeri girdiği zaman suç aletlerinizi ne yapıyordunuz dedim. Onları dedi minderin altına koyup üzerine oturuyorduk dedi. Nerelerden nerelere geldik. Allah hepinizden razı olsun. Bu güzel günlere destek veren hepinizden razı olsun. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'in pek çok yerinde اِنَّ اللّٰهَ لَا يُضِيعُ اَجْرَ الْمُحْسِنِينَ. Allah o güzel insanların mükafatını hiçbir zaman zayi etmeyecek buyuruyor ve yaptıklarınız bunların hepsi bir gün sizin karşınıza çıkacak. Ve şimdi huzurlarınıza ben Sayın Valimiz Enver Ünlü Bey'i davet etmek istiyorum. Duygularını ifade etmek üzere. Buyurun Sayın Valim.